Buyurun savcım.
Çıktı mı mobeseler?
Çıktı savcım. Burcu bakıyor.
Çıktıysa bana niye haber vermiyorsun? Yürü. Kendi başına iş mi çeviriyorsun haber vermeden etmeden?
Savcım rapor için.
Rapor mapor işi uzatma. Ne buldun onu söyle.
Şüpheli araçların kasko kayıtları araştırılacak.
Çık bakalım. Gri araba hariç diğer araçların hepsini araştırın.
Meryem Akça adına kayıtlı olan araç, onu söylüyor Burcu.
Neden savcım? Aracı temize çıkaracak bir delilimiz yok.
Giren 4 araçtan 3'ü ilerideki kamerada da var. Ama bu gri kaza mahallinden önceki sapaktan ayrılmış.
Kaza yerinde oyalandılar belki. İlerleyen 2-3 saatinde görüntülerini çıkartırım ben.
Savcı sen misin ben miyim? O zaman dediğimi yap.
Ama savcı...
Tamam savcım, biz... Ya bir sus, bir sus.
Oldu mu?
Şu kızın arabası, gri olan tamire bırakılmış. Kasko şirketinin eksperinden öğrendim.
Polis öğrenemedi, sen öğrendin ha?
Onlara da gitmiştir haber. Savcılıkla konuşalım mı?
Hayır. Bir şey yapacak olsalar yaparlardı şimdiye.
Biz mi bakalım?
Biz değil, ben.
Abi! Abi!
Ay. Ya benim arabamı niye alıyorsun?
Benim arabam yepyeni araba komiserim. Şimdiye kadar bir olay bile karışmadı. İşte araba bu. Çizik bile yok komiserim.
Alıcı mıyım ben ya? Ne konuştun? Tamam işte gördük. Hadi sen işine bak. Sağ ol kardeşim.
Kolay gelsin komiserim.
Bu da temiz.
O savcının çıkarttığı araba var ya, tamire girmiş.
Biliyordum ya. Hadi gidelim.
Savcıyı ara, hadi savcıyı ara, savcıyı ara.
Alo Sayın Savcım.
Ne? Ben size öyle mi dedim?
Yeni gelişme savcım. Araç tamire girmiş. Kaskodan öğrendik. Sahibine gidiyoruz şimdi.
Leş gibi oldum. Yukarı çıkıyorum 2 dakika.
Tamam baba.
Hayırdır kardeş? Ne yapıyorsun sen orada? Birine mi bakmıştın?
Bu araba kimin?
Karşıdaki fırının. Hayırdır?
Meryem Akça burada mı?
Sen nereden tanıyorsun Meryem'i?
Hanımefendiciğim. Efendim çorap.
Teşekkür ederim.
Aman efendim, ben hemen inip alayım.
Güçlü hiçbir şey olmamış gibi bir de gülüyor. Güçlü. Sevinç morgda.
Abi acın çok taze. Sonradan pişman olacağım bir şey yapma.
Bırak beni Güçlü. Abi polis, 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 polis.
Beyler açılın, açılın.
Çekil kardeşim.
Hayırdır? Bir yere mi çarptınız?
Yandaki araç sana mı ait? DB 3298.
Evet, benim.
Meryem Akça.
Evet.
Aracın bir kazaya karıştığı tespit edildi. Sen mi kullanıyordun?
Polisi arayalım.
Hayır.
Niye sigorta?
İçkiliyim. Yarın işte ilk günüm. Bu saatte ifademi mi alsınlar? Ha, ehliyetime el mi koysunlar?
Ben vardım.
Bittin sen! Abi! Bittin! Abi! Hayatın geldi senin! Sakin beyler! Bittin sen! Sakin! Abi!
O adamın bununla ne ilgisi var? Ne oluyor? Lütfen bir şey söyleyin.
Bana cevap versen. Yalnız mıydın?
Evet.
Emin misin? Bana biraz fazla düşündüğün gibi geldi de.
Eminim, tabii ki eminim.
Polise neden haber vermedin?
Sadece bir varile çarptım. Önemli olmadığını düşündüm.
Kızım ne oluyor?
Akşamki kaza baba.
Bizimle merkeze gelmen gerekiyor.
Ne merkezi memur bey?
Öğrenirsiniz beyefendi, öğrenirsiniz.
Ne öğreneceğiz?
Tamam kardeşim, karakolda bir ifadenizi alacağız hadi.
Bir dakika, nereye götürüyorsunuz kızımı?
Emniyetten bilgi alırsınız.
Yanında kalır mı sandın ha? Yanında kalır mı sandın?
Beyler sakin. Siz şimdi gidin, sonra merkezde yardım edeceğim ben size.
Meryem, nereye götürüyorsunuz?
Ya nereye götürüyorsunuz? Bir dakika.
Bana bu kız hakkında her şeyi bulacaksın Güçlü. Kim bu kız?
Bir dakika durun.
Benim sevgilimi öldüren kimmiş bileceğim.
Korkma. Bir dakika. Ne olur. Bir dakika. Dur kızım. Merak etme. Hayır hadi. Şimdi açar bir dakika dinleyin beni.
Çabuk gidelim, çabuk, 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 çabuk.
Açar. Açar bir dakika.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.